Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, Atatürk döneminde takvim, ölçü, rakam, saat ve hafta tatilinde yapılan değişikliklerden bahsedeceğiz. Öncelikle şunu söyleyelim. Bu değişikliklerin ortak amacı dış ticarette ve dış ilişkilerde kolaylık sağlamaktır. İkinci söyleyeceğimiz, değineceğimiz nokta şu. Bu devrimlerin hepsi inkılapçılık ilkesiyle bağlantılıdır. O zaman başlayalım. E, takvimden başlayalım. Şimdi hatırlarsanız e, Hicri takvimi kullanmaktaydık. Yani Hazreti Muhammed'in ve Müslümanların, diğer Müslümanların altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye hicret, göç etmelerini esas alan bir takvimdi bu. İşte yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte Hicri takvim kaldırılıyor ve bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altı tarihinden itibaren şu an kullandığımız miladi takvim yürürlüğe gel-, giriyor, yani kullanıma başlanıyor çocuklar. Bir diğer inkılabımız ölçü, tartı, uzunluk ve ağırlık birimlerinde yapılan inkılaptır. E, yirmi altı Mart bin dokuz yüz otuz bir yılında kabul ediliyor ölçü değişikliği kanunu. E, bu kanuna göre işte arşın, okka, kulaç, endaze gibi, e, Osmanlı'dan kalan ağırlık ve uzunluk birimleri, ölçü birimleri kaldırılıyor. Bunun yerine metrik sisteme geçiliyor. İşte metre, litre, kilometre, santimetre, dekametre, milimetre gibi, e, batı tarzı birimler kullanılmaya başlanıyor artık. Bu gitti. Bu geldi. Rakamlarda yapılan değişikliklere bakalım. yirmi Mayıs bin dokuz yüz yirmi sekizde kanunlaşıyor. Arap rakamları kaldırılıyor. Bunun yerine şu an kullandığımız, günümüzde kullandığımız Latin rakamları kabul ediliyor ve yürürlüğe giriyor. Peki bu neye, e, öncülük ediyor, neye zemin hazırlıyor dersek, şu an kullandığımız Latin alfabesinin, e, yürürlüğe girmesine zemin hazırlıyor. Bakın önce rakamları kabul etmişiz. bir, iki, üç, dört, beş şu an kullandığımız rakamlar. Bu rakamların kabulü çok kısa bir süre sonra alfabenin de kabulüne, Latin alfabesinin de kabulüne zemin oluşturacaktır. Saat değişikliğine bakalım. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte kanunlaşıyor. E, buna göre Alaturka saat uygulaması kaldırılıyor ve bunun yerine şu an kullandığımız Avrupa tarzı, yani alafranga saat ölçüsü kabul ediliyor. Bir gün yirmi dört, e, saat olarak, e, kullanılmaya başlanıyor ve ulusal saat otuzuncu meridyen oluyor.
Hafta tatiline bakalım. Şimdi e, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz otuz beşe kadar hafta tatili resmi olarak Cuma günüydü. Fakat e, batılı ülkelerin tamamında hafta tatili pazar günü. E, hatırlarsanız biz de Batı ile ilişkileri kolaylaştırmak ve uyum sağlamak istiyorduk. Bu yüzden de yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz otuz beş tarihinde hafta tatili Cuma'dan pazara alınmıştır çocuklar. Unutmayalım. Takvim, ölçü, tartı, rakam, saat, hafta tatili değişiklikleri inkılapçılık ilkesine girer ve hepsinin ortak amacı dış ticareti, dış ilişkileri kolaylaştırmaktır diyoruz. Dersimizde Kabotaj Kanunu ve Nutuk'tan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. E, Kabotaj Kanunu bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altı yılında çıkarılıyor. E, hatırlarsanız üç sene önce Lozan'da e, kapitülasyonları kaldırarak ekonomik bağımsızlığımızı kazanmıştık ve bunu da devam ettirmemiz gerekiyor. İşte bu kanunun çıkarılma sebebi budur. Ekonomik bağımsızlığı, e, hürriyeti güçlendirmektir. E, Kabotaj Kanunu'na göre Türk karasularında, Türk denizlerinde yolcu taşıma, yük taşıma ve işletme yapma hakkı sadece ve sadece Türk denizcilerine tanınmıştır. Yani kısacası Türk karasuları millileştirilmiştir. E, millileştirme diyoruz, Türk diyoruz. Dolayısıyla Kabotaj Kanunu'nu görünce hemen ne diyeceksiniz? Milliyetçilik ilkesiyle bağlantılıdır diyeceksiniz. Şimdi Nutuk'tan bahsedelim birlikte. Çocuklar, Atatürk bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci kongresinde konuşma yapıyor. Bu konuşmasını altı günde yapıyor. Günde altı saatten konuşuyor ve toplam otuz altı saatte söylevini yani nutkunu tamamlıyor. İşte Nutuk eseri Atatürk'ün bu kongrede e, konuştuğu yani konuşmalardan oluşan bir eserdir. Peki Nutuk hangi olaylar arasını kapsamakta? Nutuk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk'ün Samsun'a çıkmasından başlar. bin dokuz yüz yirmi altıda İzmir suikastı girişimine kadar olan olayları anlatır bize. Nutuk'un son kısmında da gençliğe hitabe vardır. Peki Nutuk'ta hangi olaylara çok değinilmez? Bakalım. Mesela Birinci Dünya Savaşı, Çanakkale Cephesi, Mondros Ateşkesi ve Wilson ilkeleri. Bunları örnek olarak verdim bu arada. Çünkü bunların hepsi de Samsun'a çıkışın öncesinde yaşanan gelişmelerdir. Peki örnek Nutuk'ta hangi olaylar yoğun olarak anlatılmıştır? Örneklerimiz Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Sevr Barış Antlaşması, saltanatın kaldırılması demişiz. Çünkü dikkat ettiyseniz bunların hepsi Samsun'a çıkıştan sonraki olaylardır çocuklar. Peki A Y T bilgimiz, şuraya küçük bir not düştüm. Mustafa Kemal Atatürk Nutuk'un gelirlerini nereye bağışlamıştır? Cevabımız Türk Hava Kurumu'na bağışlamıştır olacaktır çocuklar. Merhaba çocuklar. Şimdi birlikte Latin alfabesinin kabulünden bahsedeceğiz. Yani karşımıza harf devrimi olarak çıkar bu. Tarih bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz. Peki e, neden Arap alfabesini yürürlükten kaldırıp Latin alfabesini, yani şu an kullandığımız alfabeyi kullanmaya başlıyoruz? Bunun nedenleri, unutmayın çocuklar, hep ne diyorduk? Nedenler her zaman T Y T'dir. Şimdi öncelikle Arap alfabesiyle, Arap elifbasıyla okumak yazmak, yani bu alfabeyi öğrenmek gerçekten çok zor ve çok zahmetli. Bu yüzden de toplumda okuma yazma oranı çok düşük. Fakat Latin alfabesini öğrenmek ve bu alfabeyle okumak yazmak çok daha kolay, çok daha pratik. E, bu yüzden de e, okuma yazmayı arttırmak, oranı arttırmak istiyoruz biz. Sebep bir. İkincisi Arap alfabesinin e, Türkçe ses yapısına uyumlu olmaması. Mesela örnek verelim. E, nasıldır e, Arap harfleri? İşte genellikle böyle gırtlaktan gelen harfler vardır. İşte g, g gibi. Fakat Türkçe ses yapısına bakalım. E, Ural Altay dil ailesine ait bir e, dil zaten Türkçe. Ve işte P, Ç, T, K, P, R, S, Ş, T gibi e, sert harfler, yuvarlak harfler daha bir ön plandadır. Daha çok kullanırız. Bu yüzden de ikisi birbirine uymuyor. Üçüncüsü, yine az önce söylemiştim, okuma yazma oranını arttırmak istiyorduk. Çünkü Arap alfabesiyle okumak yazmak gerçekten zordu ve Latin alfabesi kolaydı. Dördüncü sebebimiz ise Avrupa ile uyum sağlamak istiyoruz. Her alanda alfabe buna dahil. E çünkü Avrupa devletlerinin tamamı, neredeyse tamamı e, Latin alfabesini kullanmaktalar. İşte bu sebeplerle bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde harf devrimi gerçekleşiyor. E, fakat e, tabii ki halk e, ne yapacak çocuklar? Bu alfabeyi öğrenmek zorundalar. E, bu yüzden de o dönem her şehirde, her ilçede, işte her köyde, kasabada, her vilayette millet mektepleri açılıyor. Millet mekteplerinin amacı Türk milletine yeni alfabeyle okuma yazmayı öğretmektir. Ve Mustafa Kemal Atatürk millet mekteplerinde ilk Latin alfabesi dersini bizzat kendisi veriyor ve baş öğretmen ilan ediliyor çocuklar. Hangi ilkelerimizle alakalıymış? Birlikte bağdaştıralım.
Milliyetçilik diyoruz çünkü Latin alfabesi Türkçe'ye, Türk ses yapısına, Türk diline daha uygun. Halkçılık diyoruz çünkü burada halkın okuma yazma oranını arttırmak istemiştik. Yani halka yapılan bir hizmet söz konusu. O yüzden de halkçılıkla alakalıdır. Bu konumuzdan Türk Medeni Kanunu'ndan bahsedeceğiz. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altı. Ama öncelikle Medeni Kanun nedir, ne işe yarar bundan bir kısaca bahsedelim. E, aile hayatını, işte aile, e, evlilik, e, çocuk hakları, işte kadın hakları, bu tarz meseleleri düzenleyen kanunlara medeni kanunlar denir. E, Türk Medeni Kanunu'nu hazırlayan şahsiyet Mahmut Esat Bozkurt'tur ve bu kanunu biz İsviçre'den alarak uyarlıyoruz. Peki sorumuz neden İsviçre? Çünkü İsviçre'nin Medeni Kanunu bu alanda en son hazırlanan, dolayısıyla en çağdaş, en yeni, en iyi kanun. Sebep bir. İkincisi kadın erkek eşitliği içeriyor. Şuraya yazdım, yani demokratik. Ayrıca akılcı, pratik ve uygulanması kolay. Yani çağın ihtiyaçlarına cevap veriyor. Bu yüzden de İsviçre'den alıyoruz. Peki Türk Medeni Kanunu neden hazırlanıyor? Bunun nedenlerini birlikte inceleyelim. Öncelikle hukukta farklı uygulamaları kaldırarak hukuk birliğini sağlamak demişiz. Bu ne demek? Şimdi Türk Medeni Kanunu'ndan önce işte her cemaat, her etnik e, topluluk kendi e, hukuk kurallarını uygulamaktaydı. E, fakat biz e, eğitim öğretimde birliği sağladığımız gibi hukukta da birliği sağlamak istiyoruz. Bu yüzden de bütün vatandaşlarımızı kapsayan, hepsinin ihtiyaçlarına cevap veren ortak bir medeni kanun çıkarmak istiyoruz. İkinci sebepse mecelle, yani e, hatırlarsanız on dokuzuncu yüzyılda Ahmet Cevdet Paşa tarafından hazırlanan bir medeni kanundu bu. Fakat mecelle laik bir medeni kanun değil ve e, toplumun ihtiyaçlarına e, cevap veremiyor. Yani çağdaş bir medeni kanun değil. E, bu yüzden de onun yürürlükten kaldırılması gerekiyor. Peki Türk Medeni Kanunu'nun kabulüyle hangi gelişmeler yaşanmış? Yani neler getirmiş? Bunlara bakalım. Öncelikle resmi nikah zorunluluğu demişiz. Ee, eskiden sadece imam nikahı vardı. Fakat Medeni Kanun'la birlikte devlet nikahı, yani resmi nikah geldi. Bir diğeri tek eşlilik. Şimdi bu medeni kanundan önce erkekler birden fazla kadınla evlenebiliyorlardı. Yasal bir şekilde, yani çok eşlilik yaygındı. Fakat medeni kanun dedi ki hayır, sadece tek bir kişiyle resmi nikah kıyabilirsiniz.
Bir diğeri kadına geniş kapsamlı haklar veriyor bu kanun. Bakalım. Meslek ve iş, iş seçme hakları. E, şunu unutmayalım. Meslek ve iş seçme hakkı, yani çalışma hakkından bahsediyoruz. Bu nasıl bir haktır? Çalışma hakkı, meslek seçme hakkı sosyal bir haktır. Siyasetle hiçbir alakası yoktur. Sosyal bir hak. Yine boşanabilme. Bu Türk Medeni Kanunu'ndan önce boşanma hakkı sadece erkeklere aitti. Fakat artık kadınlar da boşanabilecekler. Nafaka payı, nafaka hakkı. Yani bir kadın e, boşandığı eşinden nafaka parası alabilecek artık. Mirastan eşit pay. Eskiden kadınlar erkeklere oranla mirastan daha düşük pay alıyorlardı. Fakat artık eşit pay alacaklar. Ve velayet hakkı, yani eşinden boşanan bir kadın çocuğunun velayetini, bakımını üstlenebilecek. Unutmayalım, bunların hepsi sosyal haklardır. Türk Medeni Kanunu'nun siyasetle hiçbir alakası yoktur. Bu kanun kadına siyasal hak vermemiştir. Bunu unutmuyoruz. Çünkü genellikle öncüllerde bunu koyarlar, şaşırtırlar sizi. İşte ne derler? Aşağıdakilerden hangisi Türk Medeni Kanunu kapsamında getirilen yeniliklerden biridir ya da değildir? Ne görürsünüz öncüllerde ya da şıklarda? İşte kadına seçme ve seçilme hakkı verildi. Ya da işte kadına siyasal hakları verildi der. Bu tamamen yanlış. Çünkü hatırlarsanız ki zaten bahsedeceğiz. Kadınlar siyasal haklarını bin dokuz yüz otuz ve otuz dört yılları arasında, yani çok daha sonra alacaklardır. Şimdi bu kanun hangi ilkelerle alakalıymış? Hemen eşleştirelim. Laiklikle alakalı demişiz. Çünkü hatırlarsanız bakın ne demiştik? Resmi nikah zorunluluğu geldi. Yani imam nikahı yerine devlet nikahı. Yani aile kurumu dinden ayrıldı. O yüzden laiklik. Halkçılık diyoruz. Çünkü fark ettiyseniz kadın ve erkek sosyal hayatta eşitlenmiş. Eşit haklara sahipler. Bakın örnek mirastan eşit pay. Milliyetçilik diyoruz çünkü Türk Medeni Kanunu Türk aile yapısına, Türk töresine, Türk geleneklerine uygundur ve kadına hak ettiği değeri vermektedir. Evet çocuklar, bir diğer dersimizde görüşmek üzere diyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde Atatürk döneminde milli kültür alanında yapılan çalışmalardan bahsedeceğiz. Öncelikle kültür der demez aklımıza ne gelecek? Ee, bir milletin sahip olduğu e, tüm e, maddi ve manevi değerlere kültür diyoruz. E, dil, tarih ve coğrafya da tabii ki buna dahildir. E, milli kültür kapsamında ilk olarak Türk Tarih Kurumu'ndan bahsedelim. bin dokuz yüz otuz bir yılında açılıyor ve Türk Tarih Kurumu'nun ilk başkanı Tevfik Bıyıklıoğlu'dur. Bu da bizim A Y T bilgimiz, not düşelim. Peki e, T T K neden kurulmuş? Kısaca T T K diyoruz biliyorsunuz.
Türk tarihini araştırmak istiyoruz. Ortak tarih bilinci, yani milli tarih bilinci oluşturmak istiyoruz ve Türklerin geçen yüzyıllar, bin yıllar boyunca dünya medeniyetine, dünya tarihine yaptıkları katkıları ortaya koymak istiyoruz. Bu amaçlarla açılacaktır. Bir diğer çalışmamız Türk Dil Kurumu'nun açılması bin dokuz yüz otuz iki. Kısaca buna da ne diyorduk? T D K biliyorsunuz. Türk Dil Kurumu'nun ilk başkanı da Samih Rıfat Bey'dir. Bu da yine bizim A Y T bilgimiz çocuklar. Peki T D K'nın kuruluş amaçları nelermiş? Tabii ki öncelikle Türk, e, Türkçeyi yabancı dillerden arındırmak. E, Türkçe biliyorsunuz çok e, zengin ve kültürel etkileşime açık bir dil ve Türkçe içerisinde e, başta Arapça ve Farsça olmak üzere çok fazla yabancı kelime var. E, biz ise Türkçeyi öz haline, yani saf haline geri döndürmek istiyoruz. Yine Türkçenin e, tarih sahnesinde aldığı yolu e, takip etmek, yani Türkçenin kökenlerini araştırmak istiyoruz. Ve Türkçeyi bir e, bilim dili, akademi dili haline e, getirmek ve zenginleştirmek istiyoruz. Bu amaçlarla T D K kurulacaktır. Milli kültür kapsamında yaptığımız diğer çalışmaları da şuraya kısaca listeledim. Bunları da inceleyelim. E, iki tane ders kitabı hazırlanıyor. Türk tarihinin ana hatları kitabı, Okullar için tarih kitabı. İki kitabımız var. Yine Atatürk bizzat kendisi geometri kılavuzunu kaleme alıyor ve burada e, çeşitli matematiksel ve geometrik terimlerin e, Türkçe e, tanımlarını, kavramlarını bizzat kendisi oluşturuyor. Mesela şu an kullandığımız işte üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen, açıortay, ikizkenar, e, çokgen gibi matematiksel kavramların e, hepsini Atatürk kendisi üretmiştir. Geometri kılavuzunda da e, bunları bize kazandırmıştır. Yine Türk Tarih Kongresi toplanmaya başlanıyor ve Türk Tarih Tezi ortaya atılıyor. Türk Dil Kurultayı e, toplanmaya başlanıyor ve Güneş Dil Teorisi ortaya atılıyor. Ayrıca yine e, Türk tarihi ve Türk dili hakkında akademik çalışmaları devam ettirmek için Ankara Üniversitesi'nin Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi, yani kısaca D T C F'de kuruluyor çocuklar.